Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parayla vatandaşlık veren ülkelerden bahsedeceğiz. Ayrıca arkadaşlar size bu ülkelerin avantajlarından elbette ki bahsedeceğiz. Ve en sonunda da biz yatırımcı olsak hangisini tercih ederdik ve nedenlerini sizlere söyleyeceğiz.
Bu arada çalışma izni veren beş ülke ve bedava vatandaşlık alabileceğiniz beş ülkeyi de sizler için çektik. Onları da şuradan izleyebilirsiniz.
Videomuza lütfen geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyicilerimizin çoğu abone değil, lütfen abone olmayı unutmayın. Sonra da videonun sonunda beğendiyseniz like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Siz eğer yatırımcı olsaydınız hangi ülkeye gitmek isterdiniz, bunu da yorumlara yazabilirseniz çok mutlu oluruz. Birinci ülkemiz arkadaşlar Yunanistan. iki yüz elli bin euro değerinde bir ev satın alırsanız beş yıllık bir oturum izni hakkınız oluyor. Ailenizi getirebiliyorsunuz bu vizeyle. Diğer Avrupa ülkelerine ise vizesiz seyahat edebiliyorsunuz. Bu arada bu programla Türkiye'den giden çok fazla insan oldu. Bence gidilmesinin sebebi aslında Yunanistan'ın kültür olarak Türkiye'ye çok benzemesi. Yenilen yemekler olsun, kültürü olsun Türkiye'ye bence çok hitap ediyor. Bu vizeyle zaten ailenizi getirebildiğiniz için istediğiniz kadar Avrupa'da dolaşabilirsiniz arabanız varsa. Çok mantıklı ve çok güzel bir vize türü.
Yunanistan Avrupa Birliği'ne dahil, kültürünün de bize benzemesi ayrıca avantaj. Yani Yunanistan benim gözümde bir fiyat performans vatandaşlığı gibi. <laughs> Sıradaki ülkemiz Malta arkadaşlar. Malta burada avantajlılardan bir tanesi. Malta'da vatandaşlık alabilmeniz için yatırımcı olarak vatandaşlık aldığınızda yüz altmış yedi ülkeye vizesiz gitme şansınız oluyor ve diğer Avrupa ülkelerinde isterseniz yaşamınıza devam edebiliyorsunuz ve oralarda çalışma iznine sahip oluyorsunuz. Bunlar çok büyük avantajlar.
En önemlisi de Amerika'ya vizesiz gidebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj bence.
Malta'nın dört farklı vatandaşlık programı var. Bunlardan birini gerçekleştirerek vatandaşı olabiliyorsunuz. Malta bir ada ülkesi ve daha fazla vatandaşı ülkesine almak için böyle şartlar koymuş. Çeşit çeşit ayırmış aslında. Hükümete altı yüz elli bin euro değerinde hibe yaparsanız size oturum izni veriyor ilk başta ve sonrasında vatandaşlığa sahip oluyorsunuz. Ayrıca üç yüz elli bin euro değerinde ev satın alırsanız da vatandaşlık alma şansınız oluyor. Vatandaşlığınız var ve eviniz olmuş oluyor. Evinizi isterseniz satarsanız cebinize de para kalmış oluyor. Bu bir nevi bir yatırım. Vatandaşlık almak için yatırım yapmak dünyadaki en güzel şeydir bence. Yıllık on altı bin euroluk ev kiraladığınızda da size beş sene sonrasında vatandaşlığı tekrardan veriyor. Bu en uygun fiyatlı ve en avantajlı olanı bizce. Ve yüz elli bin euro değerinde beş yıl vadeli Malta devletine yatırım yapmak da farklı bir perspektiften dahil olmak işin içine aslında. Bu da sizin tercih edeceğiniz seçenekler arasında.
Malta aslında bir ada ülkesi olduğu için özellikle Akdeniz, Ege'de yaşayan insanlar oraya gittiğinde çok daha rahat ediyor. Çünkü yaşadığı kültürün aşağı yukarı aynısı. O yüzden bence çok mantıklı Malta. Gelelim Portekiz'e. Portekiz ülke olarak gene çok Türkiye'ye benzeyen ülkelerden bir tanesi. Biz de bu arada bunları seçerken özellikle Türkiye'deki insanlar gitmek istiyorsa hangi ülkelere gitmek istediklerini düşünerekten aslında bu ülkeleri seçtik. Portekiz arkadaşlar iki seçenek sunuyor. Birinci seçenek beş yüz bin euro değerinde bir ev satın almak. Bu aslında Yunanistan'la karşılaştırdığımızda çok daha büyük bir meblağ.
İkincisi ise bir iş kurmak ve bu iş kurduğunuzda on tane Portekiz vatandaşına istihdam sağlamak. beş sene içerisinde yaptıktan sonra da vatandaşlığınızı alabiliyorsunuz. Aslında bu çok mantıklı bir program. Özellikle on Portekiz vatandaşına istihdam sağladığınızda, yani eğer bilginiz varsa, yatırım fikriniz varsa ve paranız varsa Portekiz'e gidip bir iş kurmak da mantıklı. Sonuçta şöyle bir şey düşünmek gerekiyor. Bir işe yatırım yapmak o işin büyüyüp daha çok para kazanabileceğin olasılığını veriyor.
Kesinlikle.
Ama ev satın almak mesela sizlere geri dönüşü çok büyük bir şekilde olmayabilir. Evinizi evet satabilirsiniz ama onunla yapacağınız kar ile bir iş kurup onu büyüteceğinizdeki para farkı biraz fazla olabilir.
Bu konuya şöyle bir şey söyleyeyim sevgilim. Ev yatırımı yapmak kesinlikle risksiz ama kazançsız. İş yatırımı yapmak ise riskli ama daha kazançlı. İkisinin arasındaki fark bu.
Evet.
Biz kesinlikle business yatırımı yapardık.
Evet ve özellikle arkadaşlar bir yerde iş kuracaksanız o ülkenin eksiğini bulursanız, mesela Portekiz'de atıyorum Getir uygulaması eksik. Adamlar eve Getir uygulamasını yapmamışlar. Sen oraya gidersen Getir gibi bir aplikasyon kurarsan ve o da büyürse ve patlarsa, tabii ki de e, business'ta şöyle bir kural var. Fikrin olabilir ama oraya uygun olup olmadığını da bir görmen lazım. Bunun için de Portekiz'e önceden seyahat etmeniz lazım. Ya da gidemiyorsanız bile Portekizlilerle konuşmanız lazım ve öyle şekilde business kurarsanız çok büyüyebilme ihtimali var ve sizin de bir Avrupa ülkesinden bir işi başlattıysanız diğer Avrupa ülkelerine yayılma olasılığınız da artar. Bu Türkiye'de iş yapıp Avrupa ülkelerine büyümekten daha kolay aslında. O yüzden Portekiz bence çok güzel bir opsiyon.
Sıradaki ülkemiz İspanya arkadaşlar. İspanya burada en ucuza imkan tanıyanlardan bir tanesi aslında. İspanya'da yüz altmış bin euro değerinde ev satın aldığınızda size oturum izni veriyor ve oturum izninden sonra orada devamlı olarak kaldığınızda vatandaşlığınızı da veriyor. yüz altmış bin euro gerçekten iyi bir fiyat.
Ama tabii ucuz olduğu için de beş sene sonra vatandaşlığını almak yerine aslında on sene sonra vatandaşlığını alıyorsun. Ama zaten eninde sonunda kalacaksın. Bence beş sene olmuş, on sene olmuş çok da bir şey fark etmiyor açıkçası.
Şöyle bir detaydan bahsedeyim arkadaşlar. Benim gözümde vatandaşlık almakla oturum izni almak arasında çok bir fark yok. Çünkü oturum izninde de bütün Avrupa ülkelerine seyahat edebiliyorsunuz. Yani vatandaşlık almak sadece pasaportunu göstermekten ibaret benim gözümde. O yüzden vatandaşlığını almakla oturum izni almak arasında çok büyük fark olduğunu düşünmeyin. Bu bizim görüşümüz.
Tabii bu sadece Avrupa seyahat için de öyle. Mesela başka ülkelere gideceksen Asya'ya veya başka ülkelere, o zaman birazcık problem olabiliyor.
Evet.
Pasaport önemli ama Avrupa içinde zaten gezecek tozacak çok yer var. İlla Amerika'ya gitmeye gerek yok diyorsanız aslında oturumla pasaportun çok da bir farkı yok.
Türkiye yüz yirmi ülkeye seyahat hakkı tanıyor. Ayrıca Avrupa'da da otuz ülke var. Yani yüz elli ülkeye otomatik olarak tanınmış oluyor.
Evet.
Sadece Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda öyle ülkeler kalıyor. Onlar da çok ekstra zaten biliyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca İspanya'da güzel olan da şu: düzenli olarak İspanya'da kalmanızı zorunlu tutmuyorlar. Bunu yapan bazı ülkeler var ve bizce bu çok avantajlı duruma sokuyor insanı. Sadece senede bir kere İspanya'ya girmeniz bile sizin için avantajlı oluyor. Tek istedikleri bu aslında.
Evet. Şöyle bir şey var ki Kuzey Avrupa ülkeleri beş sene diyorsa o beş senenin gün gün sayıyorlarken İspanya bu konuda çok büyük bir avantaj sağlamış.
İspanya'da oturum izni aldıktan sonra başka ülkelerde de kolaylıkla yaşayabiliyorsunuz. Hepimiz eminim ki bu ülkeyi biliyorsunuzdur. Dominik Cumhuriyeti. Survivor'ın sanırım çekildiği yer olsa gerek.
Evet.
Şöyle bir şey var ki yüz bin dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor ve bu bir kişiyi kaplıyor. Eğer eş ve çocuklarınızı da getirmek istiyorsanız iki yüz bin dolar ödemeniz gerekiyor. Bir kişiyseniz gitmek mantıklı ama iki yüz bin dolar biraz fazla bence.
Yunanistan'a iki yüz elli bin mi verirsin, Dominik'e iki yüz bin mi verirsin? İnsan burada birazcık düşünür ama bütün aileni de dahil ediyor.
Kısacası Dominik'te başka hiçbir şart yok. Sadece yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım da zaten size geri dönüşü olacağı için. Tabii ev mi almak daha mantıklı yoksa yatırım mı yapmak? Bunun kararı size kalmış aslında. Dominik'te yatırım yapabileceğiniz aslında birkaç şey bulursanız çok mantıklı. Ama ben ya ben işle uğraşmak istemiyorum, direkt ev almak istiyorum da yatırım olarak evi de kabul edebilirsiniz.
Sıradaki ülkemiz Kanada arkadaşlar. Kanada'nın buradaki şartları birazcık zor. İlk başta sizden dört yüz bin dolarlık bir yatırım istiyor. Aynı zamanda banka hesabınızda sekiz yüz bin dolar bulunması gerekiyor. Size karşı bir güven duymak istiyorlar. Böyle bir şartı var. Bizce Kanada'nın sunduklarına karşı verdiğiniz para yetersiz. Ayrıca Kanada'nın sunduğu ücretsiz vatandaşlık da olduğu için direkt olarak Kanada'ya ücretli gitmek çok mantıklı değil. Kanada'nın ücretsiz vatandaşlık için sunduğu şartları da videolarımızdan izleyerek görebilirsiniz. O yüzden Kanada'ya ücretsiz olarak gitme şartlarını tamamladığınızda parayla vatandaşlık almak ne kadar mantıklı? İnsan bunu bir düşünüyor ve tartışıyor.
Evet, aslında parasız bir şekilde kolayca gidilebiliyorken bir mesleğiniz varsa buna bu kadar para vermek çok saçma. sekiz yüz bin dolar teminat bence çok gereksiz ama tabii parası olanın kendi kararı. sekiz yüz bin dolar teminat çok yüksek bir rakam. Çok ağır şartlar koşuyor bence Kanada bu konuda. Demek ki Kanada'nın paraya ihtiyacı var ki böyle bir şey söylemiş. Ayrıca şöyle bir avantaj oluyor ki buraya siz geldiğinizde bir süre sonra Amerika'ya gidip Amerika'da da yaşayabiliyorsunuz. Bunun avantajlarından bir tanesi aslında bu. Onun dışında da Kanada pasaportu çok değerli bir pasaport. O yüzden Kanada'ya gelmek isteyenler bu iki avantajı aklında tutabilir.
Sıradaki ülkemiz ise Macaristan arkadaşlar. Macaristan'ın bu konuda farklı bir politikası var. Eğer bir yıllık Macaristan'a gidip denemek istiyorsanız bir yıl için kırk bin euroluk bir gayrimenkul aldığınızda size oturum izni tanıyor. Eğer yıl şartı konulmadan ve direkt olarak vatandaşlığını almak istiyorsanız dört yüz bin euroluk yatırım yapmanız gerekiyor. Ben olsam kırk bin euroluk gayrimenkulü alıp bir yıl bir denerdim Macaristan'ı. Direkt olarak gitmek ne kadar mantıklı tartışılır.
Zaten bunun avantajlarından bir tanesi hem orayı denemiş oluyorsun hem de daimi kalıp kalmadığına karar vermiş oluyorsun. Bunun diğer güzel avantajlarından bir tanesi ise diğer Avrupa ülkelerine vizesiz gidebiliyorsun. Avrupa'da aslında bir gayrimenkul almak size çok büyük avantajlar sağlıyor.
Sıradaki ülkemiz Kuzey Avrupa'da bulunan Letonya arkadaşlar. Resmi dili Letonca olan Letonya'da aynı zamanda yaygın olarak Rusça da konuşuluyor. Letonya'nın büyük şehirlerinde yüz kırk üç bin euroluk gayrimenkul almanız gerekiyorken kırsal kesimlerde yetmiş bir bin euroluk gayrimenkul almanız yeterli oluyor. Tabii ki de kırsal kesimde yetmiş bir bin euroluk gayrimenkul alıp bu işi bir fırsata dönüştürmek daha mantıklı bizce.
İki farklı opsiyon sunmaları çok güzel olmuş. Letonya aslında ülkeler arasında en avantajlı ülkelerden bir tanesi. İki opsiyon sunuyor.
yüz kırk üç bin euro ile yetmiş bir bin euro arasında çok fark var. Yani birazcık az parası olanlar kırsal kesimde yaşayabiliyorlar. Çok mantıklı bir opsiyon bence. Bir diğer ülkemiz ise Makedonya. kırk bin euro değerinde bir yatırım yaptığınızda bir yıllık oturum vizeniz oluyor. Daha fazla kalanlar ise üç yılın sonunda vatandaşlık alabiliyor. Bu aralarında vakit olarak en az, yani üç sene içerisinde vatandaşlık alabiliyorsunuz. Makedonya zaten çok pahalı bir ülke değil diğer Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda. O yüzden Makedonya'ya gidip bir yatırım yaptığınızda aslında çok fazla zorluk çekmeyeceksiniz.
Sıradaki ülkemiz ise İrlanda arkadaşlar. Biliyorsunuz İrlanda İngiltere'nin yakınındaki bir ada ülkesi. İrlanda ekonomisini rahatlatmak için böyle bir yöntem seçmiş aslında. dört yüz bin euroluk gayrimenkul satın aldığınızda İrlanda'da oturum iznine sahip olabiliyorsunuz.
Şöyle bir avantaj var ki İngilizce çok konuşulan bir dil olduğu için eğer sizin güzel bir mesleğiniz varsa ve İngilizce konuşuyorsanız bu çok mantıklı bir yatırım bizce.
Bu bahsettiğimiz fiyatlar ve şartlar oturum izni için geçerli ama bütün ülkeler düzenli oturum izninin sonrasında vatandaşlığını veriyorlar. Biz o yüzden bunları vatandaşlık alabileceğiniz ülkeler olarak anlattık. Aslında teknik olarak düşünürseniz oturum izni alabileceğiniz ülkeler ama oturum izni alabildiğiniz ülkelerin hepsi sonrasında vatandaşlığını veriyor. Burada da bunun detayını verelim size.
Çünkü bazı ülkeler yatırımını yaptı direkt kaçtı diye bakmak istemiyorlar. Orada kalıp yaşıyor mu gerçekten diye merak ediyorlar. Tabii ki aralarında bizim de bahsettiğimiz gibi istisnalar var. Ama sizin orada kalıp kalmadığınızı, belki bir yatırım yapıp başkasına satıp kaçmadığınızı garantilemek için bazıları sizin orada yaşamanızı şart koyuyor ve üç senenin sonunda veya beş senenin sonunda sizlere vatandaşlık veriyor.
Parayı verip çok kısa sürede alınabilen vatandaşlıklar da var. Amerika beş yüz bin dolara direkt olarak veriyor ama bunların fiyatları çok pahalı. O yüzden biz onları es geçtik aslında. Türkiye'de bunların örneklerinden bir tanesi. Türkiye'ye iki yüz elli bin euro verdiğinizde neredeyse bir hafta içinde vatandaşlık veriyor. Bize bu direkt olarak vatandaş satın almak gibi geliyor. O yüzden anlatmak istemedik.
Evet. O yüzden sizlere biraz daha uygun fiyatları ve Avrupa'da olanları anlatmak istedik. Peki sevgilim, senin seçeceğin ülke hangisi olurdu? Benim Yunanistan olurdu.
Yunanistan olurdu. Çünkü Yunanistan'a gidip adalarında dolaşmak, Türk yemeklerini yemek, oradaki o samimiyeti, gülmeleri görmek isterdim.
<laughs> Şöyle bir şey var ki Yunanistan'da yediğiniz yemekler çok lezzetli. Gerçekten bunu söyleyebilirim, garanti edebilirim. Belki diğer ülkelerde bu lezzeti yakalamayabilirsiniz ama Yunanistan'la Türk kültürü çok benziyor. Ve bizce iklim olarak da bize en uygunu o zaman o olurdu diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de böyle düşünüyorum.
Bu videoyu bu zamana kadar izlediyseniz paranız olsa hangi ülkeye gitmek isterdiniz, bunu yorumlara yazın.
Bu bahsettiğimiz ülkelerdeki seçimlerimizi yaparken şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Oradakiler Türk vatandaşlarını sevmiyor, Türkiye ile aralarında husumet yaşanmıştı diye sürekli olarak böyle konular değişiyor ve bizce çok büyük olaylar olmuyor. Bu aynı zamanda Rusya için de geçerli, Yunanistan için de geçerli. O yüzden böyle şeyleri düşünmeyin. Oraya gittiğinizde hiçbir zaman böyle olaylarla karşılaşmıyorsunuz. Aynı şeyi ben farklı ülkelere giderken de düşünmüştüm. Acaba Türk vatandaşlarını sevmiyorlar mı diye. Çünkü Sırbistan için de bize aynısını söylemişlerdi. Oraya gitmeyin, geçmişte yaşanmış olaylardan dolayı Türkleri sevmiyorlar diye. Hiçbir şey olmadı bunlarla ilgili. Böyle konularda kendinizi dertlendirmeyin.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan tıklayarak abone olmayı unutmayın lütfen ve bildirimleri de açabilirsiniz.
Her gün video atmaya devam ediyor olacağız.
Kendinize çok iyi bakın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same.
Hoşçakalın.
We love what we hate. We lie, but we know.